Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle <laughs> Bella da korktu. Bugün sizinle Huawei MatePad 11.5S'in hep beraber detaylı incelemesi yapacağız. Elimden geldiğince ürünü anlatmaya çalışacağım. Şimdi yani ben her incelemeye şöyle başlamayı seviyorum aslında. Bu ürünü kimler almalı, bu ürünü kimler için diye düşünüyorsanız açıkçası şunu söyleyebilirim. Bu ürün tam olarak yani üniversiteye gidecek çocukları olan <laughs> ebeveynler için diyebiliriz. Çünkü neden? Şimdi eğer yanlış bilmiyorsam işte Temmuz'un 17'sinde arkadaşlar üniversite sınav sonuçları açıklanacak ve ben eminim o tarihten sonra birçok öğrenci arkadaşımız da, üniversiteyi kazanan birçok arkadaşımız da eminim ya ben işte üniversiteye gireceğim ve bir bilgisayar ihtiyacım var diyecek. Şunu söyleyebilirim. Yani hiç öyle bir şey söylemeyin arkadaşlar. Yani kesinlikle ama kesinlikle sizin ihtiyacınız olan şey tam olarak bu. Çünkü bunu hem bilgisayar olarak kullanabileceksiniz ki zaten göstereceğim yakınlarda klavyesi var. Şu anda görüyorsunuz. Yani klavyeli manyak bir ürün. Üzerinde kalemiyle beraber. Hakikaten enteresan bir ürün. Ve bu noktada hem bilgisayar ihtiyacınızı ortadan kaldırıyor, hem tablet ihtiyacınızı ortadan kaldırıyor, hem de multimedya için kullanacaksınız. Özellikle üniversiteye giden arkadaşlarımın çok fazla dizi falan izleyeceğini, <laughs> dizi film izleyeceğini düşünürsek hakikaten bu ihtiyaçlarınızı tamamen ve tamamen giderebilecek bir ürünle karşı karşıyayız. Bununla beraber yani not tutma tarafında, üniversitede özellikle not tutma tarafında çok fazla işinize yarayacaktır diye düşündüğüm bir ürün. Bununla beraber bu çizim yapan insanların ki MatePad Paper dediğimiz şey aslında biraz Paper Mate dediğimiz bu olay bakarsanız tamamen ekranla alakalı bir şey. Zira bu ekran bugüne kadar hiçbir tablette, hatta hiçbir bilgisayarda falan filan görmediğimiz bir ekran. Bambaşka bir ekran teknolojisiyle beraber geliyor. Işık parazitinin %99'unu ortadan kaldıran arkadaşlar bir AG cam kullanılıyor burada. Ve böylece gözlerinizi hem yorucu parıltıdan koruyor hem de yansıtma oranı arkadaşlar %60 civarında azaltılarak ortam ışığından etkilenmeyen kristal netliğinde görüntüler bu noktada alabiliyorsunuz. Zaten şu anda da sizlerle bunu paylaşıyorum. Farklı tabletler ya da farklı bilgisayarlarla da bunu karşılaştırdığınızda gerçekten de gözlerinize bir inanamayacağınız ışığın emilimi bu sayede sağlanarak mükemmel bir görüntü bizlere bu noktada sağlanıyor. Madem ekrandan başladık, biraz ekran özelliklerini de sizlerle paylaşalım. Zaten adından anlaşılacağı üzere 11.5 diyoruz. 11.5 inçlik bir ekran var. Ekran 2800'e 1840 piksel 2K çözünürlüğünde bir ekran. 500 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor ki özellikle arkadaşlar bu parlaklığı engelleyici ekranlarda bu parlaklıkları görebilmek, 500 nitlere kadar çıkabilmek bence oldukça önemli. 1500'de bir ekran kontrast oranı var arkadaşlar. Bence yine ekranın en önemli özelliklerinden bir tanesi 144 Hz ekran tarama hızına kadar çıkabilmesi ama burada şunu da söyleyeyim, 30 Hz ile 144 Hz arasında arkadaşlar dinamik olarak bunun değişebildiğini belirtelim. <laughs> Ama benim size açıkçası tavsiyem her zaman bunu 144 Hz'de kullanmanız, çünkü muhteşem bir akıcılık bizlere sunuluyor. P3 renk gamutunun arkadaşlar sinema düzeyindeki renk gamını tamamen karşılıyor. Bunu da belirtelim ve bununla beraber bu ekran tabii ki yüksek çözünürlükten dolayı da 291 ppi gibi gerçekten de çok yüksek bir yoğunluğa sahip ki tek kelimeyle muhteşem bir ekran diyebiliriz. Bununla beraber TÜV Rheinland tarafından Reflection Free sertifikasyonu da bu arkadaşlar ekran almış. Bununla beraber bu da yetmiyor. SGS düşük görsel yorgunluk belgelendirmesi de yine arkadaşlar bu ekranda bizlere sunuluyor. Özellikle bu Paper Matte Display arkadaşlar yansıma önleyici teknoloji sayesinde şu anda da görüyorsunuz mükemmel bir video izleme deneyimi bu sayede bizlere sunabiliyor. Özellikle çizim yaparken de bu ekranın sanki bir ekranı değil de kağıda dokunuyormuş hissi yaratması da tek kelimeyle muhteşem. Şu an sizlerle arkadaşlar not defterinde bazı çizimler gösteriyorum. Bu çizimlere baktığınız zaman da tepki süresinin inanılmaz olduğunu görebiliyorsunuz. Yani ben bugüne kadar hiçbir ekranda, hiçbir kalemle böylesine tepkisel bir geri bildirim almamıştım. Arkadaşlar kalem yeni nesil M Pencil 3. nesil arkadaşlar bu kalem 10.000'den fazla basınca duyarlılığıyla beraber, o noktayla beraber 10.000'den fazla diyorum arkadaşlar. Muhteşem bir dokunma deneyimi bizlere sağlıyor. Benim tabii yani çok kötü resmim olduğundan dolayı ben resim falan filan yapabilen bir insan değilim ama özellikle bu konuda biraz yeteneğiniz varsa farklı kalem teknolojileriyle, farklı renklerle inanılmaz işlere imza atabilirsiniz. Dediğim gibi ben çok ama çok başarısız ve çok beceriksiz bir resim öğrencisiydim. Zaten annemin babamın arkadaşlar yalvarmalarıyla resimden geçmiş bir insanım. Zaten şu anda da bunu sizlerle paylaşıyorum ama benim gibi değilseniz ve yeteneğiniz varsa mükemmel resimler çizebilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bakın bu ürün arkadaşlar böyle, ben bunu şu anda böyle kullanıyorum. Ve ben bunu arkadaşlar şu anda mouse'la beraber kullanıyorum. Zaten bunları göstereceğim ama dilersem bunu abi bakın böyle ayırıyorum. Bak böyle ayırıyorum abi. Bunu böyle koyuyorum. Ve arkadaşlar bu ayrıkken de ben bunu da yazmaya devam edebiliyorum yani. Böyle bir teknolojiye sahip. Buna da bölünmüş form diyorlar. Dilerseniz de bu şekilde arkadaşlar masaya koyarak da bunu arkadaşlar yine böyle resim modunda da bunu kullanma imkanına sahipsiniz. Hakikaten çok güzel düşünmüş ayrıntılar var. Dediğim gibi klavyeyle beraber de çok rahat bir şekilde arkadaşlar bunu kullanabiliyorsunuz. Hatta hemen şöyle takalım. Klavyeyi de böyle yerleştiriyoruz ve şu anda da bilgisayar moduna tekrar geri geldik. Şimdi bir Huawei ürünü incelediğimizde tabii ki sizlerden en çok gelen soru şu oluyor. Abi Google çalışıyor mu çalışmıyor mu? Arkadaşlar Google çalışıyor. Zaten bunu göstereceğim şimdi. Uygulamalar nasıl çalışıyor? Biraz bundan bahsedeceğim. Bununla beraber çizim uygulamaları nedir ne değildir? Biraz bunlardan bahsedelim. Ve daha sonra da incelememize devam edeceğiz. Arkadaşlar incelemeye şöyle başlayalım istiyorum. Yani bir Huawei ürününden bahsediyorsak her zaman bunu söylüyorum. Yani sadece bir Huawei ürün almıyorsunuz. Eğer diğer ürünleri de alırsanız, alırsınız almazsınız. Bu sizin kendi tercihiniz ama bir ekosistem oluşturmaya başlıyorsunuz. Mesela kulaklık var. Kulaklığı hemen direkt olarak buraya arkadaşlar açtığınız zaman direkt olarak sistem kulaklığı tanıyor ve buradaki bu ekosistemin içine giriyorsunuz. Atıyorum bir Huawei telefonunuz varsa, işte bende Pro 70 Ultra var ama bir Huawei telefon olması yeterli. Bakın hemen şuradan bildirim ekranı çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten süper cihaz olarak arkadaşlar Huawei Pro 70 Ultra şu anda gördüğünüz gibi direkt olarak görünüyor ve bağlanıyor.
Ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen açalım kilidimizi. Bakın kilidimizi açtığımız zaman şu an telefonumuz buraya geldi. Ben telefonu arkadaşlar buradan kullanmaya başlıyorum. Yani telefonunuzu elinize almadan şu <laughs> yani Apple'ın böyle öve öve bitiremediği bu özellik var ya, bunu Huawei'de yıllardan beri kullanıyoruz arkadaşlar. Ve bu en sorunsuz haliyle bize kullanılıyor. Buradan dosyaları telefona, telefondan dosyaları buraya çok rahat ve hızlı bir şekilde atmamız bu anlamda sağlanıyor. Yani bir ekosistemden bahsediyorum. Ya da hemen şöyle göstereyim. Bağlantıyı kestikten sonra mesela Huawei sağlık uygulamasına giriyorum. Huawei sağlık uygulamasına girdiğiniz zaman şu anda gördüğünüz gibi saatimle şu anda tabletin uyumlu bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Yani dediğim gibi bir Huawei ürünü aldığınız zaman bir ekosistemi de beraberinde satın alıyorsunuz. Bununla beraber yani MateBook X 2024 incelemesini arkadaşlar göstermiştim. Bu bilgisayarla tableti arkadaşlar beraber aynen telefonla olduğu gibi arkadaşlar eşleşik bir şekilde kullanma imkanına sahipsiniz. Dediğim gibi bugün Apple'ın karşısında durabilen tek üretici ekosistem anlamında tartışmasız Huawei'dir. Ve bize bu ekosistemi sunduğu için de gerçekten kendisine teşekkür ediyoruz. Zira ekosistem tarafında sadece tek bir üreticiye bağımlı kalmak zorundayken Huawei Android ekosistemi tarafında ya da Apple tarafının karşısında tek başına ayakta durmaya devam ediyor. Şimdi yine Huawei bir ürünü incelediğimizde arkadaşlar tabii ki herkesin kafasındaki soru işaretlerinden bir tanesi şu. Abi Google çalışıyor mu? Arkadaşlar şu anda size gösteriyorum. Google sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Google uygulamasına giriyorum. Bakın Google uygulamasına girdiğim zaman şurada kendi hesabımla arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Google'a girdiğimi görebiliyorsunuz. Bununla beraber Google Fotoğraflar uygulamasına yine arkadaşlar burada giriyorum ve Google Fotoğraflar uygulaması da yine burada bizlere kendi hesabımızı sunuluyor. Kendi Google Drive hesabıma girebiliyorum. Bununla beraber Google haritalara girdiğimiz zaman arkadaşlar şu anda yerimizi de çok net bir şekilde bize gösterebiliyor. Bu konuda da bağlantı konusunda da en ufak bir şekilde soru işareti olmasın. YouTube tarafında arkadaşlar sorunsuz bir şekilde YouTube'a da girebiliyorsunuz ve yine bunu kendi hesabınızda kullanma imkanına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu da altını çizelim. Hemen buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Tabii ki yine Google'a girdiğim zaman bakın Google Meet toplantısı yapılabiliyor mu? Evet arkadaşlar, Google Meet toplantısı yapabiliyorsunuz. Yeni toplantıyı hızlı bir şekilde set edip arkadaşlar karşı tarafa gönderebilirsiniz. Özellikle bu ürünü iş için alacaklara kesinlikle faydalı olacaktır. Google Haberler yine burada kendi hesabınıza girme imkanına sahipsiniz. Tabii ki Google Translate çalışıyor mu? Google Translate'de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Google uygulamaları konusunda en ufak bir şekilde sorun yaşamayacaksınız. Bildirim geliyor mu diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google'dan da bildirim geliyor. YouTube'dan da bildirim geliyor. Instagram'dan da bildirim geliyor. Sevgili Kerem de hikayesinde benden bahsetmiş. Buradan Kerem'e de selamlar olsun. Ve bununla beraber dediğim gibi Facebook'tan da yine aynı şekilde bildirimlerin geldiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani kafanızda Google'a giriyor mu, bildirim alıyor mu gibi soru işaretleri varsa kesinlikle bu soru işaretleri olmasın. Bununla beraber tabii ki sosyal medya uygulamalarını kullanabiliyor muyuz? Sosyal medya uygulamalarında şöyle bir şey var. Bak bu Android ekosisteminde ya bunu bir türlü aşamadılar ya bak. Instagram hala arkadaşlar yatay modda kullanılamıyor.
Yani mesela bunu hemen bakın şöyle göstereceğim. Mesela Tinder'da göstereceğim. Şimdi Tinder'da arkadaşlar baktığınız zaman yatay modda kullanılıyor. Fakat şöyle bir arayüz yapmışlar. Bu arayüzde de şu anda gördüğünüz gibi mesela Tinder'ı böyle kullanabiliyorsunuz ama eğer tam ekran kullanmak istiyorsanız o zaman o da arkadaşlar yatay modda kullanılamıyor. Ya Android ekosisteminin mutlaka mutlaka bunu bir şekilde çözmesi lazım diye düşünüyorum. Yani sosyal medya uygulamalarını kullanıyorsunuz ama dediğim gibi Instagram'ı maalesef ve maalesef hala yatay modda kullanamıyorsunuz ama mesela TikTok bu sorunu aşmış. Bu arada şu anda ses de nasıl bir sesi var onu da en azından görmüş olabiliyorsunuz canlı canlı. Muhteşem bir ses var. <laughs> Yani muhteşem bir ses var arkadaşlar. Bakın şu anda
İyi yayınlar, teşekkür ederim. Hediye.
evet, canlı yayınlara geçmiş insanlar. Burada canlı yayınlar var ve dediğim gibi sorunsuz bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz ve arkadaşlar yatay modda dikey bir şekilde TikTok'u görebiliyorsunuz. Dediğim gibi umarım bu özellikler bir an evvel Instagram tarafında da bizlere sunulabilir. Snapchat ben kullanmıyorum ama kullananlar vardır. Özellikle banka uygulamalarının tümünü kullanabiliyorsunuz. Ben Garanti kullanıyorum arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar gördüğünüz gibi Garanti Bankası'nın uygulaması da yatay olarak kullanılamıyor. Umarım bu da bir an önce yatay modda çalışması Garanti tarafından sağlanabilir. Çünkü bunu sağlayacak olan insanlar arkadaşlar Huawei değil. Bunu yapacak, bunu geliştirecek olan kişiler kesinlikle ama kesinlikle ya bankaların uygulama geliştiricileri ya da sosyal medyanın arkadaşlar uygulama geliştiricileri olacak. Şimdi tabii ki Instagram'ı yatay modda kullanamıyoruz dedik ama bakalım hemen Facebook'a girelim. Bakın Facebook arkadaşlar gördüğünüz gibi yatay modda kullanabiliyoruz. Yani aynı firmanın ürünleri olmasına rağmen Facebook'u yatay modda kullanırken abi biz neden Instagram'ı yatay modda kullanamıyoruz? Hakikaten bunu da Mark Zuckerberg'in belki kendisine sorması lazım. E-Devlet'e giriliyor mu? E-Devlet'e de giriliyor. Gördüğünüz gibi E-Devlet'ime de girdim. Bu konuda problem yok. Atıyorum araç plakasına yazılan cezaları sorguladığım zaman da gördüğünüz gibi direkt olarak yan tarafta bilgileri bana gösteriyor. Bayağı da ceza yemişiz maalesef. Bununla beraber tabii ki CapCut kullanılabiliyor mu? CapCut kullanılıyor. Bununla ilgili en ufak bir problem yok. Şablonlar üzerinden devam edebilirsiniz. Kendi arkadaşlar videolarınızı buradan direkt olarak yapılandırma imkanına sahipsiniz. Özellikle kalemle beraber de bu iş oldukça kolay. Belki bunu başka bir Reels videosunda da gösteririm. Bununla beraber tabii ki video izleme platformuna mesela Amazon Prime'e girdiğimiz zaman Amazon Prime'de rahat bir şekilde arkadaşlar tüm videoları izleyebiliyoruz. Bununla beraber Full HD'de izleyebiliyoruz. Diyeceksiniz ki abi Netflix çalışıyor mu? Tabii ki Netflix çalışıyor. Hatta bakın bu şekilde Gbox'a giriyorum. Netflix'in üzerine tıklıyorum. Bakın kısa yol oluştur diyor. Şu anda kısa yol oluşturduğuna gördüğünüz gibi direkt olarak buraya kısa yolu oluşturdu ve ben arkadaşlar geliyorum bunu buraya sosyal medya klasörünün içine ekliyorum. Netflix'e tıklıyorum. Şu anda Netflix arkadaşlar gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde açılıyor ve Full HD videolar izlemeye devam edebiliyorum. Bunun da buradan altını çizelim. Bu arada da şu anda bakın burada bir tane mouse'um var. Bakın şu anda mouse'la beraber de bakın şu anda görüyor musunuz? Mouse'u da buradan arkadaşlar çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Yani bu da sorunsuz bir şekilde arkadaşlar bunu kullanabilmesini sağlıyor. Bakın görüyor musunuz? Yani bayağı mouse'la bunu eşleştirip bir şekilde kullanıyorum. Bu halde de klavyesiyle de beraber, mouse'uyla da beraber gerçekten de bir bilgisayar moduna Çok rahat bir şekilde girebiliyor. Burada benim göstermek istediğim bazı uygulamalar var. Şimdi benim çizimim rezalettir yani. Rezaletin ötesinde kötüdür arkadaşlar. O yüzden size kalemle şov yapamayacağım maalesef. Ben de böyle şeyler yok ama burada farklı arkadaşlar çizim uygulamaları var. Ben özellikle bu M-Pen Zone adındaki arkadaşlar uygulamaya tıklamanızı mutlaka öneriyorum. Burada size birçok çizim uygulaması öneriliyor. Hem ücretli hem ücretsiz birçok çizim uygulaması var. PDF düzenleyiciler var. Word uygulamalarını düzenleyiciler var. Çizim yapabileceğiniz, boyama yapabileceğiniz birçok uygulama var arkadaşlar. Onun da altını çizelim. Gerçekten de buradaki bu çizim uygulamalarını rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ama ben rezalet bir arkadaşlar kalemim olduğu için bu işlere hiç girmeyeceğim. Not defteri var. Not defteri Huawei tarafından her geçen nesille beraber geliştirilerek, yenilenilerek hayatımıza girmeye devam ediyor. Burada farklı farklı notlar alabilirsiniz. Özellikle bunu kullanacak olan gençlerin bunu arkadaşlar çok rahat bir şekilde bakın klavyesini ayırarak. Bakın abi hemen böyle klavyeden bunu ayırıyorsunuz. Tamam mı? Klavye burada kalıyor. Bu arada klavye arkadaş hala kullanılmaya devam ediyor. Onu da söyleyelim. Hatta bak şöyle göstereyim. Klavye burada. Hemen yazalım. Bakın gördünüz mü? Şu an klavye ayrı. Şu an klavye buradan ayrı ama buraya mesela Huawei yazabiliyorum. En ufak bir şekilde bu anlamda sorun yok. Yani klavye ayrı bir yerde bile olsa bunu böyle yan tarafınıza koyup bu şekilde de çalışma imkanına sahipsiniz. Bu da bence mükemmel özelliklerden bir tanesi. Ben özellikle arkadaşlar gençlerin bunu böyle masaya yatırarak çok rahat bir şekilde bunu kullanabileceklerini düşünüyorum. Son dönemde özellikle üniversitelerde bu şekilde kalem kullanan çok fazla öğrenci arkadaşımız var. Bunun da zaten ismi PaperMate. Yani arkadaşlar kağıt gibi bir ekranı var. Ve kalemi de muhteşem bir şekilde algılıyor. Bakın hatta onu göstereyim. Bakar mısınız abi bak. Şu süreye bakar mısın? Ya inanılmaz algılıyor arkadaşlar. Yani sizi öylesine takip ediyor ki kalem. Hiçbir gecikme yok. Yani gerçekten de kağıda yazıyormuş gibi bir hissiyat bıraktırıyor. Tek kelimeyle muhteşem. Bakın tekrar gösteriyorum arkadaşlar bakın. <laughs> Abi kafayı yersin ya. Ya inanılmaz bir tepki var. Bakar mısın abi? Şuraya bak, tepkiye bak. Ya inanılmaz ya. Hakikaten inanılmaz. Ve acaba bu diyor bulut mu yaptı diyor. <laughs> Abi bulut yapmadım. Yani ne yaptım belli değil açıkçası. Benim çizdiğim şekli buluta benzetti. İnanılmaz, tek kelimeyle muhteşem. Özellikle dediğim gibi gençlerin bu kalemle buna yazı yazmayı inanılmaz seveceklerini düşünüyorum. Arkadaşlar bölünmüş ekran özelliği var. Bakın bölünmüş ekran özelliği için de şöyle yan taraftan çekiyorum. Diyelim ki ben buraya WhatsApp'ı açtım diyorum. WhatsApp'ı küçük bir şekilde açıyorum. Ben bunu büyütüyorum. Hemen şuraya tıklıyorum abi, büyütüyorum. Daha sonra diyorum ki abicim hemen böyle çekiyorum ve bunun yanına da hemen galeriyi açmak istiyorum. Galeriyi böyle tutup çektiğim zaman yan tarafta WhatsApp'ı, bu tarafta ise fotoğraflarımı görüyorum. Bu da özellikle dediğim gibi ikili arkadaşlar uygulama kullanım konusunda işimizi kolaylaştıran çok güzel bir arayüz hazırlanmış.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ön kamerasıyla video çekiyorum ve nasıl bir performansa imza attığını hem ses tarafında hem de görüntü tarafında nasıl bir performansa imza attığını açıkçası kendiniz değerlendirin.
Arkadaşlar benim ürünün genel kullanıcı deneyimle ilgili anlatacağım şeyler bunlar. Bir uygulama ihtiyacınız varsa Huawei App Gallery'den direkt olarak aratabilirsiniz ya da arkadaşlar Ben Gbox kurdum. Gbox'ı direkt olarak kurup burada zaten direkt arkadaşlar Google Play Store var. Google Play Store arkadaşlar geldiğiniz gibi zaman şu anda gördüğünüz gibi kendi hesabınızdan arkadaşlar tüm Google Play Store'a ulaşıp buradan istediğiniz uygulamayı telefonunuza yükleme imkanına sahipsiniz. Lütfen kafanızda bu konularda bir soru işareti olmasın. Zaten dediğim gösteriyorum size. Bildirim tarafında da en ufak bir şekilde sorun yaşamıyorsunuz. İşte Gbox kurduğum zaman burada şarj problemi yaşar mıyım yaşamaz mıyım? Zaten pil tarafından bundan da bahsedeceğim. Gerçekten de bu anlamda muhteşem bir performans bizlere sunuluyor. Arkadaşlar bu tablette Huawei'in kendi Yonga seti kullanılıyor. Aslında çok yabancısı olduğumuz bir Yonga set değil. Kirin 9000WL serisi bir arkadaşlar açıkçası hızlandırılmış. 9000 serisine göre hızlandırılmış ama 9010'dan da bir tık geri kalmış diyebileceğimiz, yani Huawei Pura 70 serisinde kullanılan işlemcinin bir tık altında kalan arkadaşlar 9000WL kullanılıyor. Baktığınız zaman Yonga set tarafında bence mükemmel işlere imza atıyor. Şu an zaten paylaşıyorum. PUBG tarafında arkadaşlar 60 FPS çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Bununla beraber Call of Duty gibi bir oyunu da arkadaşlar 60 FPS'te çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Bu konuda kafanıza bir soru işareti kalmasın. Gerçekten de performanslı bir arkadaşlar tablette karşı karşıyayız. Özellikle dediğim gibi arayüz tarafında zaten gösterdim. 144 Hz ekran taramasıyla beraber de gelince ve Huawei kendi işlemcisi ve kendi arkadaşlar işletim sisteminde kullanmasıyla mükemmel bir akışkanlık bu noktada bizlere sunuluyor. HarmonyOS 4.2 ile beraber geliyor ve HarmonyOS güncellemeleri burada devam edecek. Eğer hafıza tarafını merak ediyorsanız 256 GB hafıza ve 8 GB da RAM ile beraber gelen bir arkadaşlar tablet bize sunulmuş durumda. Performans tarafında dediğim gibi oyun performanslarını sizlerle paylaşıyorum. En azından bu tarafta işlemcinin nasıl performansa imza attığını böylece görmenizi çok fazla istiyorum. Çünkü bu konuda bence tablet eleştiri almamalı. Çünkü hem genel arkadaşlar işlemci performansı hem de oyun performansını ben çok ama çok beğendim. Bu noktada kesinlikle ama kesinlikle kafanızda bir soru işareti kalmasın. Bununla beraber tabletimizde arkadaşlar 4 hoparlör var ve stereo ses desteği de bu noktada bizlere sunulmuş durumda. Özellikle dediğim gibi gençler bu tableti aldıklarında bir içerik izlediklerinde ses tarafında bambaşka bir deneyimle karşı karşıya kalacaklar. Bunu da altını çizelim. Şimdi gelelim pil tarafına. Pil tarafında şöyle bir test yaptım arkadaşlar. %100 piliniz varken bu ürünü arkadaşlar 24 saat boyunca bir video açtım ve bunu izlemek istedim. 8800 mAh pil gücüyle 14,5 saat boyunca arkadaşlar, hatta tam 14 saat 27 dakika boyunca otomatik parlaklıkta video izleyebildim. Bu da gerçekten de tek kelimeyle muhteşem bir değer. Kutu içinden çıkan 22,5 wattlık arkadaşlar şarj desteğiyle peki bu 8800 mAh'lik pili ne kadar sürede şarj ediyor diyorsanız onun da testini yaptım. Saat 14.40 itibariyle bu tablette %3 pilimiz vardı ve orijinal şarj aleti ve şarj kablosuyla bu ürünü şarj etmeye başladım. Yarım saat sonra bu tablette %32 pil vardı. Yani 1 dakikada %1 şarj oldu diyebiliriz. Saat 15.40'da yani 1 saatin sonunda tablette %60 pil vardı ki aynen dediğim gibi aşağı yukarı %1'i 1 dakikada şarj edebildi. Saat 16.30'da yani teste başladığımızın tam 1 saat 50 dakikanın sonunda ise Bu tablette %100 pil olduğunu gördük. Yani tabletimiz arkadaşlar sıfırdan %100'e 1 saat 50 dakika civarlarında şarj olabiliyor. Bence bu büyüklükteki bir pil ve bununla beraber bu şarj aletini de düşündüğümüzde bence yeterli bir rakam. Özellikle gençlerin bu tableti sabahleyin şarjdan çekip okula gidip tekrar akşam eve döndüklerinde bile hala muhtemelen %30 %40 şarjları kalacağından adım kadar eminim. Özellikle ailelerin çok yüksek rakamlara bilgisayarlar almak yerine bu tarz ürünlere yönelmesini de tavsiye ediyorum. Şimdi gelelim kamera tarafına. Kamera tarafına gelirken böyle bir iki tane de örnek fotoğraf çektim. Onları da sizlerle paylaşayım. Ön tarafta 8 megapiksel bir selfie kamerası var. Full HD kayıt destekliyor. Bununla beraber arkadaşlar arka tarafta ise 13 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip bir kamera sensörü var. Arka kameranın da yine 1080p'de 30 FPS video çektiğini söyleyelim. Hem ön hem arka kameralar tarafında bence iyi bir işe imza atılmış. Zira bu ürünle eğer toplantı yapacaksanız da kamera takip sisteminin de bu kamerada bizlere sunulduğunun altını çizelim. Huawei zaten tüm ürünlerinde kamera tarafında hep iddialı olmuştur. Bana sorarsanız bu ürünlere kamera tarafında oldukça iddialı diyebilirim. Şu sıralar kendinize acaba bir tablet mi alsam yoksa bilgisayar mı alsam falan diyorsanız ve tableti de arkadaşlar genellikle oyun oynamak için değil de iş yapmak için, ders yapmak için, toplantı yapmak için falan kullanıyorsanız bilgisayar yerine gerçekten de böyle bir tablet satın alabilirsiniz. Özellikle ofis kullanıcılarının bu ürünü çok ama çok seveceklerinden eminim. 3'e 2 ekran formatı sayesinde de normal bilgisayarlara göre daha fazla satır gösterilmesi de yine bence bu bilgisayarın, pardon bu tabletin öne çıkan detaylarından bir tanesi. Arkadaşlar ürün çok güzel ve bence fiyatını tam olarak karşılayan bir ürün. Huawei Apple'ın karşısında tek başına durmaya devam ediyor. Bu ürün arkadaşlar bugün itibariyle 15.000 TL civarlarında hem kalemi hem de klavyesiyle beraber satılıyor. Bu paralara neredeyse Apple ekosisteminde sadece klavye satın alabiliyorsunuz. Şu sıralar dediğim gibi kendinize bir bilgisayar alma arifesindeyseniz mutlaka mutlaka bu tarz ürünleri de değerlendirmenizi size tavsiye ediyorum. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.